Menzil Mekke Medine, tek gaye sensin Allah. Can Allah, canan Allah, tövbemiz sana Allah. Menzil Mekke Medine, tek gaye sensin Allah. Ebu Bekir aşık olmuş nur yüzlü Can Ahmet'e. Ömer Osman kıyamazmış, bakamazmış Muhammed'e. Sahabiler toplanırmış Resulullah etrafına. Güzel Ali bakamazmış köşelerde tek başına. Güzel Ali bakamazmış köşelerde tek başına. Can Allah, canan Allah, tövbemiz sana Allah. Menzil Mekke Medine, tek gaye sensin Allah. Can Allah, canan Allah, tövbemiz sana Allah. Menzil Mekke Medine, tek gaye sensin Allah. Biz de koştuk onlar gibi bir Muhammed'in nuruna. İsmi Seyyid Gavsi Sani, benzemiyor başkasına. Biz de koştuk onlar gibi bir Muhammed'in nuruna. İsmi Seyyid Gavsi Sani, benzemiyor başkasına. Rahmet nazarıyla bakar, vallahi göreni yakar. Rabbimin dinini yaşar, hizmet eder Muhammed'e. Rahmet nazarıyla bakar, vallahi göreni yakar. Rabbimin dinini yaşar, hizmet eder Muhammed'e. Can Allah, canan Allah, tövbemiz sana Allah. Menzil Mekke Medine, tek gaye sensin Allah. Can Allah, canan Allah, tövbemiz sana Allah. Menzil Mekke Medine, tek gaye sensin Allah.
Güzel yankı yapıyor.
Himmet eyle Gavsi Sani, ben köyüne geleyim. Bana ellerini verme, ayağını öpeyim. Himmet eyle Gavsi Sani, ben köyüne geleyim. Bana ellerini verme, ayağını öpeyim.
Gönlüm ister aşık olup bu kapıda öleyim. Şeyhimin muhabbetiyle yanıp yanıp söneyim. Gönlüm ister aşık olup bu kapıda öleyim. Şeyhimin muhabbetiyle yanıp yanıp söneyim. İsmi söylendiği zaman ciğerimden yanayım. İsmi söylendiği zaman ciğerimden yanayım. Mevlam nasip eyle biz köyümüze gidelim. Mevlam nasip eyle bana, ben babama gideyim. Himmet eyle Gavs-ı Sani, ben köyüne geleyim. Bana ellerini verme, ayağını öpeyim. Himmet eyle Gavs-ı Sani, ben köyüne geleyim. Bana ellerini verme, ayağını öpeyim. Sana aşıkları gördüm, yüzleri nur saçıyor. Sadık sofilerin kalbi cayır cayır yanıyor. Sana aşıkları gördüm, yüzleri nur saçıyor. Sadık sofilerin kalbi cayır cayır yanıyor. Ben günahkar sözünü tutmaz, gözlerim hep ağlıyor. Ben günahkar sözünü tutmaz, gözlerim hep ağlıyor. Mevlam ne olur nasip eyle, ben babama gideyim. Mevlam ne olur nasip eyle, ben Gavsıma gideyim. Himmet eyle Gavs-ı Sani, ben köyüne geleyim. Bana ellerini verme, ayağını öpeyim. Himmet eyle Gavs-ı Sani, ben köyüne geleyim. Bana ellerini verme. Menzil yolu taşlıktır, himmet et Seydam, himmet et. Başımı yerlere vurdum, himmet et Seydam, himmet et. Menzil yolunda durdum, himmet et Seydam, himmet et. Başımı yerlere vurdum, himmet et sultan, himmet et. Erenlerin içinde himmet et Seydam, himmet et. Ben de sana ah vuruldum, himmet et Seydam, himmet et. Erenlerin içinde himmet et Seydam, himmet et. Ben de sana ah vuruldum, himmet et.
Gavsım himmet et. Allah razı olsun.
Ya.